İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Mahallemizde bulunan aziz misafirler, değerli komşularımız, Allah nasip ederse yarın mübarek Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Bayram sabahı camilerimizde sabah namazı 5'i 10 geçe kılınacaktır. Bayram sabahı, bayram namazı saati ise 6:18'dir. Tüm misafir ve komşularımıza hatırlatılır. Mahallemizde bulunan aziz misafirlerimiz, değerli komşularımız, Allah nasip ederse yarın mübarek Kurban Bayramımızı idrak edeceğiz. Bayram sabahı camilerimizde sabah namazı saati 5:10, bayram namazı saati 6:18'dir. Misafir ve komşularımıza hatırlatılır. Değerli komşularımız, malumlarınız Akyazı Müftülüğümüze bağlı İmam-ı Azam Ebu Hanife Yatılı Bölge Kur'an Kursumuz bu yıl faaliyete geçmiştir.